Merhaba sevgili Balık Burcu yol arkadaşlarım. En sonunda sizin burcunuza erişebildik ve sırada sizin bir yedi Ağustos haftasındaki enerji okumanız var. Hiç zaman kaybetmeyelim ve hemen kartlarımıza danışalım. Sevgili kartlarım, lütfen bize yol gösterir misin? Benim Balık Burcu yol arkadaşlarımı bir yedi Ağustos tarihlerinde nasıl enerjiler bekliyor derken hareketli enerjilerin beklediği konusunda uyarıldık. Yere düştü, kusura bakmayın sevgili dostlarım. Bazı şeyler spontane gerçekleşiyor. Sizden de gizlimiz saklımız olmadığına göre devam edebiliriz. Sevgili kartlarım, çok hareketli bir hafta olacak gibi görünüyor. Neler olacak ben de merak ettim. Hadi hemen bize gösterir misin? Balık burcunun aşk enerjileri, eğitim ve kariyer enerjileri, iş ve para enerjileriyle genel enerjileri. Diğer kartlarımızla da açılımımızı besleyeceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. Hmm. Aşkta biraz hainlikler var. Belki biraz tartışmalar, e, belki vay sen beni kırdın, sen beni küstürdün, bak ben de sana neler yapacağım. Azıcık hainlik, azıcık intikam duygularıyla dolmak, e, belki kızdırmak, belki kıskandırmak, e, belki özellikle onunla görüşmemek, konuşmamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu şirin durumlardan daha ciddi durumlara geçersek bir aldatılma, bir kandırılma durumu da söz konusu olabilir. Sevdiğinizi sandığınız bir kişi, e, o kişi çıkmayabilir. Size kendini farklı tanıtmış olabilir. Aslında sizinle o ballandıra ballandıra anlattığı ortak özelliklere, ortak heveslere, ortak ilgi alanlarına sahip çıkmayabilir ve siz bunu fark edecek olabilirsiniz. Ya da e, sizinle ciddi düşündüğünü e, varsaydığınız ve size belki bir müddettir bunu sıkça tekrarlayan bir kişinin aslında sizinle gönül eğlendirdiğini fark edecek olabilirsiniz. Ya da hayatımda bir tek sen varsın diyen birinin aslında aynı anda e, belki birkaç kişiye mavi boncuk dağıttığını duyacak, görecek, deneyimleyecek olabilirsiniz. Çünkü her nereden bakarsanız kılıç yedilisi son derece hain, son derece sıkıntı veren, üzen, e, pişman eden Kişiyi pişman eden enerjiler, açgözlülükle alakalı enerjiler. Ee, bir bakacağız, nasıl olsa kart çekeceğiz ona. Evet. Şimdi Kupa Beşlisiyle eğitim ve kariyer alanınızda da bir bezginlik duygusu. Belki aşk hayatınızda yaşayacağınız bu e, aldanma, aldatılma, kullanılmış olma, kandırılmış olma duygusu eğitim ve iş, eğitim ve kariyer hayatınıza da yansıyacaktır. Genel modunuzu etkileyecektir. Ya da aynı anda bir hayal kırıklığı daha e, deneyimleyecek olabilirsiniz. Eğitim ya da kariyer alanınızda bir başvurunuzun olumsuz sonucunu e, alacak olabilirsiniz. E, bir mülakatta çok başarılı olduğunuzu düşündüğünüz halde e, ne yazık ki olumsuz bir cevapla karşılaşacak olabilirsiniz. E, rakiplerinizle e, yani o rekabet enerjisine yenilecek olabilirsiniz. Ee, belki yaşadığınız sıkıntılara artık bir yerde dur diyecek ve iş yaşamınızı e, gözünüz görmeyecek, eğitim yaşamınızı gözünüz görmeyecek olabilir. Sıkıntılı, e, biraz depresif, biraz kederli e, enerjiler söz konusu. Ancak kartımız bize der ki, hey ne oluyor sevgili balık, bir kendine gel bakalım. Henüz her şey bitmedi. Her şeyi kaybetmedin. Hatta hiçbir şeyi kaybetmedin. Evet, herkesin yaşadığı kadar bir kayıp yaşadın ama her şeyi kaybetmedin. Dön bir arkana bak, bir kendine gel bakalım, bir hayata dön. Bak arkanda daha iki kupa keşfedilmeyi bekliyor. Eğer biraz daha zaman geçirirsen onları kaybettiğinde işte tamamen kaybetmiş olacaksın, diyor kartımız bize. Ancak ya burada uyanarak, kendinize gelerek, elinizdeki mevcut fırsatları, kaynakları, gücü, enerjiyi hayata geçirerek, umudu hayata geçirerek iş ve para konularında doyuma ulaşacak olabilirsiniz. Ya da çoktandır emek verdiğiniz bir konuda artık sonuca ulaşacak ve bu sonuçta sizi gerçekten çok mutlu edecek olabilir. Bollukla, bereketle karşılaşacağınız, kaynaklarınızın çoğaldığını, E, girişimlerinizin parayla sonuçlandığını, belki elinizi attığınızın altın olduğunu, e, her yatırımınızdan gelir kazandığınızı, her yatırımınızdan, her girişiminizden e, başarıyla çıktığınızı görecek olabilirsiniz. Ve çoğu zaman da bu başarıları aslında kendi başınıza, yalnız kendi e, emeğinizle kazanmış olacaksınız. Çünkü Tılsım dokuzlusunda evet ben tek başıma bunları başardım. Çalıştım, çabaladım, vazgeçmedim, emek verdim ama başardım. Ha şu an yalnızım olabilir ama kendi halimden de son derece memnunum diyecek olabilirsiniz. Bu tarz sizi memnun edecek, e, mutlu edecek, kendinizle gurur duyabileceğiniz, doyum hissiyle dolacağınız bir hafta iş ve para enerjileri görünüyor sevgili balıklar. Şimdi bir tane kılıç kraliçesi var genel enerjilerinizde. O da bende şöyle bir izlenim uyandırdı. Dedi ki sevgili balıklarım normalde duygusal insanlardır. Tabii haritalarının geneline bakmak lazım. Ama balık burcu olmakla duygusal, sezgisel, daha içe dönük, daha sevgi peşinde koşan, işleri sevgiyle yapmak isteyen insanlardır. Hani bazı durumlarda aşk için, sevgi için, bağlılık için, merhamet için e, kendi akıllarını bile yok sayabilirler. Ancak bu hafta duygularınıza bir set çekecek olabilirsiniz. Bu kadar duygusallık yeter. Hainliklerle karşılaşıyorum. Çeşitli kayıplar yaşıyorum. Üzül üzül nereye kadar? Kaybet kaybet nereye kadar? Bu hafta artık aklımla hareket etmeye başlayacağım ben. Biraz daha soğuk, biraz daha mesafeli, biraz daha kendinden emin davranacağım. Elbette adil olacağım, kimsenin hakkını yemeyeceğim ama kendi hakkımı da yedirmeyeceğim. Akılcı olan neyse onu yapacağım. Birilerini üzmem gerekiyorsa, birilerini bu yarışta yenmem gerekiyorsa, birilerinin e, fedakarlık yapması gerekiyorsa yapacak. Birilerinin yenilmesi gerekiyorsa bu yarışta yenilecek. Ben onu yeneceğim, yapabileceğim bir şey yok. Kendimi en nihayetinde düşünmek zorundayım diyecek olabilirsiniz. Yahut da genel enerjilerinizde e, Kılıç Kraliçesi gibi hava grubundan, ikizler, terazi, kova burçlarından bir enerji e, etkili olacak olabilir. Size belki bu iş ve para yolunda destek olacak olabilir. E, para kaynağı sunacak olabilir. İşlerinizin daha verimli hale gelmesi için fikir sunacak olabilir. Siz daha kararlı olup fikirlerinizle, iletişiminizle, güzel ilişkiler kurmakla e, bu başarılı sonuçlara ulaşacak olabilirsiniz sevgili balıklar. Peki bu hain enerjiler ne demekmiş? Benim balıklarımı kim üzmüş? Kim arkalarından hainlikler ve üçkağıtlar çevirmiş? Bir bakalım bakalım. Tabii siz de bu duygular içerisine girecek olabilirsiniz sevgili balıklarım. Hmm, aa, evet, evet. Aşkta e, bazı güven problemleri yaşayacak olabilirsiniz. Belki içinizi kemiren şüpheler, belki partnerinizin ya da hayatınızdaki kişinin, eşinizin, sevgilinizin, e, flörtünüzün size gerçekleri söylemediği, size sadık olmadığı, e, endişeleriyle bazı güven problemleri yaratacak aklınızda ve bu problemler sebebiyle bazı sıkıntılı duygular yaşayacak olabilirsiniz. Ya da aranızda bu gün ışığına çıkacak olabilir. Gerçekten böyle bir şey olacaktır. Bu e, sıkıntılı enerjiler kendini su yüzüne çıkartacak olabilir ve sizler de partnerinize artık eskisi kadar güvenemediğinizi, inanamadığınıza, onun söylediğine e, sonuna kadar destek veremediğinize, e, belki onu eskisi kadar sevemediğinizi düşünecek ve bu beraberliği sorgulayacak olabilirsiniz. Bu beraberliğin anlamını, bu beraberliğin geleceğini, varlığını sorgulayacak olabilirsiniz. Evet, partneriniz daha fazlasını kazanabilmek, daha fazlasına sahip olabilmek için sizin zararınıza olacak davranışlarda da bulunmuş olabilir. Örnekleri mümkün olduğunca fazla vermeye çalışıyorum. Lütfen sizler kendi hayatınıza uygun şekilde uyarlamaya gayret edin sevgili yol arkadaşlarım.
Gece ve gündüz her şeyin toz pembe olmadığını anlayacak olabilirsiniz bu hafta. Evet, iyi ve kötü var hayatta. Gece ve gündüz var. Her şey siyah beyaz değil, ortada bir gri de var. Ya da her şey beyaz değil, ak, akça pakça değil, pırıl pırıl, tertemiz, e, masum değil. Günahkar tarafı da var. Yanlış yapılan şeyler de var. Bunun farkına varacak olabilirsiniz. Ya da hayatınız boyunca e, hep siz e, kaybeden, fedakarlık yapan, belki ezilen, e, belki ihmal edilen, belki daha az sevilen taraftaysanız, belki daha az tercih edilen, artık e, aldığınızda ve verdiğinizde duygular olabilir, para olabilir, işteki otorite olabilir, saygınlık olabilir, imkanlar olabilir, menfaatler olabilir, e, mal mülk olabilir. Artık aldığınızda ve verdiğinizde bir eşitlenme ihtiyacı hasıl olabilir. Bunun farkına varabilirsiniz. Ya da artık zamanı gelmiştir. Çark sizin için dönmüştür ve o eşitlenme duygusunun bu hafta hakim olduğunu deneyimleyebilirsiniz sevgili balıklarım. Profesyonel yardım. Evet, şimdi şöyle bir düşünce uyandı aklımda. Ee, belki evlilik hayatınızda bir aldatma, aldatılma söz konusu. Bu hain enerjiler, bu arkadan çevrilen işler, bu önünüze set çekmeler, e, ayağınızın altına muz kabuğu koymalar durumları e, belki bir aldatma, aldatılma durumundan kaynaklanıyor olabilir sevgili yol arkadaşlarım. E, ve siz bu durumu fark edecek, güven problemleri yaşayacak ve ondan sonra akılcı bir yöntem izleyerek artık yeter, İyinin de kötünün de ne olduğunu anladım. Hangisi benim için iyi, hangisi benim için kötü, hangi yoldan gidersem e, var olmaya devam ederim sağlıklı bir biçimde. Hangi yoldan gidersem e, zarar etmem ya da daha az zararla atlatırım e, bu aldatılma durumunu e, diyecek olabilir ve profesyonel bir yardım, mesela bir avukattan, e, mesela bir aile danışmanından, bir psikologtan, e, bir ilişki koçundan yardım alma yoluna gidecek olabilirsiniz. Bu ihtiyacı hissedecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Evet. Öyle bir e, enerji mevcut. Şöyle bir baktım eğer e, anlatmayı atladığım bir şey varsa diye. E, şunu söylemek istiyorum sevgili yol arkadaşlarım. Kartlarımız bize ancak rehberlik verebilir. Kartlarımız bize ancak ihtimallerden söz edebilir. Her kartın gösterdiği olay hayatınızda vuku bulacak, kendini gösterecek, size yaşatacak demek değil. Sadece bu enerjiler mevcut olabilir diyor kartlarımız bize. Ve bizleri belli yerlerde uyarıyor, aydınlatmaya çalışıyor, bilgilendirmeye gayret ediyor. Birincisi, siz bu kartlardan esinlenip kendinize uygun hale sokabilirsiniz. Verilen açıklamaları ve e, tavsiyeleri. İkincisi, e, her kartın yansıması hayatınızda olmayacaktır. Ama aklınızın bir köşesinde dursun. Muhakkak işinize yarayacağı bir an gelecektir. İşte böyle sevgili balıklarım. Sizleri çok seviyorum. Yeni hafta güzelliklerle, hayırlarla, mutluluklarla gelsin. Her ne yaşanacaksa sizin ve sevdiklerinizin genelin hayrına yaşansın. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.